Bu uygulamamızda Power Query aracılığıyla web sitesinden çok sayfada çok sayıda sayfasından veri alma ile ilgili bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Bakınız uygulamamız şöyle, aslında gelişmiş bir uygulama. Bir web sitesi düşünün ki gerçeği şöyle ben size göstereyim. Yani ben tamamıyla tesadüf bu arkadaşlar. Bu arada hemen hatırlatayım. Web sitelerinden döviz alıyoruz. Bu sitelerin kaynakları değişmiş olabilir. Bu anlamda sizler hani metotlar öğrenip bu yöntemleri farklı sitelerde kullanabilirsiniz. Burada bakınız bir fiyat indiriyoruz. Bu tür şeyler var belediyelerin veya değişik kamu sitelerinin diyelim. Bakınız 23, 4, 17 gördüğünüz gibi. Ben istiyorum ki 17, 18, 19, 20, 21 5 sayfadan da çekeyim değil mi? Hani bu URL'yi değiştirerek. Bu anlamda bir şey yapacağız arkadaşlar. Parametrik sorgu haline getireceğiz bu çalışmayı. Şimdi beraber yapmaya çalışalım. Aldık getirdik tabii. Parametrik hale bu hale getireceğiz. Bu gelişmiş sorgudaki düzenleyicideki görevi. Burada bir gün diye bir parametre ekleyip görmüş olduğunuz gibi güne göre al diyeceğiz. Güne kendimiz bir liste vererek onları veriyor olacağız. Böylelikle çok sayıda günün tablosunu çekiyor olacağız. Beraber şimdi adım adım yapacağız. Fiyatları çektikten sonra da daha önce örnekte yaptığımız gibi bir başka Excel dosyasıyla da o fiyatları birleştirip raporlar üretebiliriz. Yani yine burada amaç bir kaynaktan veriyi almak, düzenlemek ve onu raporlama süreçlerimizde aslında kullanmak olacaktır. Şimdi beraber yapmaya çalışalım arkadaşlar. Şu linki alıyorum ben. Bir tanesini getirmek, sonra parametrize etmek üzere. Veriye geldim. Web sitesine gittim. Kaynağımı alıyorum. Evet. Burada hangi tabloyu almamızı web sitesi linki tablo 0. Evet, tablo 0 aldık. Tamam, fiyatlar böyle. Daha sonra bunları çok gün için getireceğiz. Artış tirelerinden ayırırız. Bir Excel dosyasında bunlarla birleştiririz vesaire. Bakınız veri dönüştüre gittim. Transform'a. Bu bir sayfanın içeriğini indirdi. Alırsınız, ayırırsınız virgüllü şeylerinden. Ondan sonra şuradan tireden kullanabilirsiniz. Ama ben birçok günü getireceğim. Bakınız Advanced Query'sine, gelişmiş düzenleyicisine gidiyorum. Şurada bir parametre koymam lazım. Biliyorsunuz fonksiyonlarla ilgili bölümlerimize de bakarsınız. İleriki bölümlerde var. Fonksiyon yazmak boş query'den. O anlamda şuradan alayım. Problem değil zaten. İki satırlık yazı. Ondan sonra gün as number en başa yazılıyor şuraya.
Parantez kapalı. Bu bir parametre. Bunu da nerede kullanacağım? Tam şu 17'nin olduğu yerde. Tabii bir de bunun hani number'a çevirme hikayesi var. 17'nin olduğu yerde. Onu koyacağım. Arkadaşlar ifademi aynen alıyorum. 17'nin olduğu yerde tabii bir tırnak içerisinde girilecek. Şöyle alayım. Ondan sonra evet. Number to text metne çeviriyoruz. 17 parametrik girecek. 17, 18, 19. Ampersandlar biliyorsunuz Excel'den de aynı şekilde birleştirme karakteri. Şöyle alırsam bana şu kadar yere lazım o parametre. Yapıştırdım. Fazlasını siliyorum. Evet. Demek ki 17 yerine bir gün diye parametre girdim. Onu metne çevirerek kullanıyoruz. O şekilde herhangi bir hata da vermedi. Ampersandlar da birleştirme yerleri de çift tırnak arkadaşlar. Klavyemizin bu escape'in altındaki çift tırnak tek tuş, yani iki tane tek tırnak değil arkadaşlar. Bu tür şeyleri karıştırmayalım. Yani normal çift tırnakla basarak yapıyoruz. Evet. Burada da iki tane çift tırnak. Şimdi yaptım. Bir parametre oluştu. Buraya işte 17, 18 girerek bu sayfayı çekebilirsiniz. Bakın ne yapıyoruz şimdi? Bir tablo tekrar arkadaşlar oluşturuyoruz. İçine de 17, 21 neyse yani o işte ekstra sayfaları belirtecek. Şöyle bakın geldim. Yeni sorgu, diğer kaynaklar, boş sorgu. Ondan sonra eşittir şey olarak 17'den 2 nokta üst üste 21 kapat şeyi şeklinde arkadaşlar bir veri girişi yaptım buraya. Ve okey diyorum. Girildi zaten, tamam. Şimdi bunu tablo haline çevireceğim. Seçtim. Bakın şurada tabloya var. İsterseniz üstüne çevirse tabloya diye çıkacaktır arkadaşlar. Ondan sonra bunu tabloya dönüştürüyorum. Ve günler diyorum. Günler. Tamam arkadaşlar. Şimdi elimde bir parametrik olarak elde ettiğim web erişimi var. Ondan sonra o değil, şunun üzerinde sanki. Ondan sonra bu web erişimine bir tablodan veri geçireceğim ve çok sayıda 17-18 getireceğim. Bunu yapabilmek için arkadaşlar Excel'de özel işlev çağırma diye bir şey var. Buradan da adım adım dikkat ederseniz özel işlev çağırma diye şeyimiz var. Ondan sonra bu arada yeni sütuna fiyatlar adını vermişiz. Ondan sonra buna günler demiştik. Ondan sonra oluşturacağımız yeni sütun. Tamam. Geliyoruz buradan. Ondan sonra fiyatlar dedim.
İşlem sorgusu tablo 0. Günleri de seçiyorum bizim tabloda. Evet, bu şekilde. Şimdi bu arkadaşlar tablo 1'de o elde ettiğimiz verileri tekrar bu parametreyi kullanarak çalıştırmamızı sağlıyor. Tamam, geldi. Neleri çekeceğimizi, neyi istiyoruz? Fiyatını isteyelim. Ondan sonra nelerini istiyorsanız ondan sonra veya tümünü de çekebiliriz arkadaşlar. Bakınız 17 için fiyatlar, 18 için, 19 için, 20 için, 21 için. Yani bir parametreyi web erişiminde kullanmış olduk aslında bakarsanız. Fiyatı da isterseniz ayırayım. Sütun bölümümüz nerede? Ondan sonra sütunları birleştir, döndür. Ondan sonra şuradan seçeyim. Sınırlayıcıya göre ondan sonra boşluk değil tire, ondan sonra görmüş olduğunuz gibi fiyatları da aldım. Bunun sanıyorum türü uygun değil. Onu sayı parasal şeye çevireyim. Ondan sonra onu da paraya çevireyim. Yani amacım nedir? Görmüş olduğunuz gibi web sitesinden parametrik anlamda istediğimiz günleri almış olduk arkadaşlar. Böyle bir çalışma, fiyatları indirdik. Daha sonra bunu tekrar hani web erişimde yaptığımız gibi önceki örneklerde farklı bir sayfayla bir araya getirebilir arkadaşlar. Raporlamaya götürebiliriz. Evet arkadaşlar, bu videoyu da tamamladık. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.